Taksi! Taksi!
Hayırdır memur bey?
Araba sizin mi?
Ezel Bey, yemek nasıldı efendim?
Muhteşem.
Size pro ikram edebilir miyiz?
Aa tabii. Ne kadar naziksiniz. Herkese benden puro ikram eder misin? Sorun olur mu?
Siz isterseniz olmaz Ezel Bey. Herkese ben.
Bir de şu müziği değiştirmeni rica edebilir miyim?
Ne çalalım isterdiniz efendim?
Çalmayın ya. Biraz sessizlik. Bir sorun olur mu? Ben istersen. Ha? Barmen arkadaşa zahmet olacak. Buraya gelsin. Benim sevdiğim bütün malları toplasın. Ben içtikçe doldursun.
Ezel Bey, bugün biraz kalabalığız.
Evet. Evet ama ben istiyorum. Hatırım için. Gazete. Tatlı. Şimdi izninizle şunu da alayım.
İyi günler efendim. Hesabınıza ekliyorum.
Ekleme monşer. Ekleme.
Siz bilirsiniz efendim. Hesap...
Ödemeyeceğim. Ben bir daha hesap ödemeyeceğim. Sorun olur mu?
Ezel Bey, o mümkün değil efendim.
Niye? Hatırım yok mu benim burada?
Hatırınız var tabii ki efendim. Ama hesabı ödemeniz gerekiyor.
Neden? Zaten 10 katı fiyat çekiyorsunuz.
Çok fena yapmacık gülüyorsunuz. Benim gibilerden de nefret ediyorsunuz. Ha bir de yemeklere tuz koymuyorsunuz. Koyun lan tuzu. Bir şey olmaz.
Ezel Bey lütfen.
Bırak, bırak. Bir de prodan bir bok anlamıyorsunuz.
Beyefendi, kaç senedir niye geliyorsunuz o zaman?
Ha şöyle. Sonunda adam gibi bir soru sordun. Ben buraya sizin yanlış imlalı çakma yemeklerinizi yemeye gelmiyorum. Ben buraya kendimi pazarlamaya geliyorum. Ne yapıyorsun sen? Burası restoran değil çünkü. Ben buraya gelebilenler kulübüne katıldım. Haftada bir çek atıyorum. Bakın bana, param var, gücüm var, caka satıyorum. Pazardayım. Ben buraya karnımı doyurmaya gelmiyorum. Şu karşıki büfenin salçalı tostu var ya, on basar buradaki sizin uyduruk saltın bokkanıza. Ben buraya yarışta kalmaya geliyorum. Buradan çıktıktan sonra her istediğimi almaya geliyorum.
Ezel Bey lütfen.
Uzak dur.
Ezel Bey.
Uzak dur.
Çekil lan! Çekil!
Ha. Gelin gelin siz de dinleyin. Gel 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 gel.
Hadi abi.
Gel. Cengiz gel. Bu masa var ya. Eskiden gazinodaki o en ön masaymış. Sahnenin karşısında. Şimdi bu masa, o zaman o masa. Değişen bir şey yok. Bu masanın hayali var ya. Hepimizi yuttu bizim. Bu masa var ya bu masa. İçimizde güzel ne varsa sildi götürdü. Götürmedi mi? He? Götürmedi mi? He? Ben artık bu masadan kalkıyorum. Çünkü sevdiğim herkesi bu masanın yarışına kaptırdım. Arkadaşlarımı, sevgilimi, ustamı, hepsini. Sevdiğim herkesi şu masada oturalım diye yapılan yarışa kaptırdım.
Hesabı mı istiyorsunuz? Ödedim ben o hesabı. Viski getir.
Ezel. Polisler gelecek. Gitmek gerek. Gelene kadar da çay getirin lan bize.
Viski de getir.